Yapay zeka dünyasına her iki üç günde yeni bir metot ekleniyor. Fakat yeni gelen bir tanesi devrim niteliğinde olabilir ve dijital hayata olan tüm bakış açımızı değiştirebilir. Yani gerçekliği tamamen değiştirmek, bükmekten bahsediyorum bir nevi. Ve anlayanlarınız olacaktır tabii ki bu metodun adı Motion Control, yani hareketi kontrol etme. Hareket kabiliyetini başka bir resme aktarıp aynı şekilde devam ettirebilme yöntemi gibi bile düşünebilirsiniz. Bir tık daha detaylı açıklarsak. Yani artık bu her yerde gördüğümüz hareket kabiliyetinin kontrol edilebildiği videoları biz nasıl yapabileceğiz? Motion Control'ü biz nasıl kullanabileceğiz diyorsanız çok basit bir iki adımı var. Ama detaylı herkesin rahatça anlayabileceği bir şekilde anlatacağım bu bölümde. O yüzden yapay zekanın algoritmasını çalıştırmak adına bir like'a basın da sonra videoya ilerleyelim. Arkadaşlar şu videoya bir bakın. Çocuğun güya videodaki kıza yaptırdığı hareketleri, yüzündeki mimikleri, değişiklikleri, hani bütün bu duyguları, o hızlı yani aksiyonları, o el hareketlerinden vesaire bahsediyorum. Bunu konudan bağımsız ya da konuya aşina olan bir adam şu an bile, şu teknolojiyle bile uzaktan bakıldığı zaman anlama ihtimali çok daha düşük olacak. Bu yüzden en başta da ne dedim? Gerçekliği bükmeye doğru gidiyoruz. Bu örneği de çok veriyorum Ready Player One filminden ama oraya doğru gittiğimizi görebiliyorsunuz. Artık herkesin online bir personası olacak. Olmasa bile videolarda vesaire o karaktere öyle bir bürüneceğiz ki o dijital dünyada o karakter olacağız belli ki. O karakterin bir sosyal medya hesabı olacak. O karakter bir yerlere gitmeyi, bir şeyleri yapmayı sevecek. Belki normal hayatta yapamadığımız şeyleri online dünyada o karakterimize yaptırdığımız için ayrı bir haz duygusunu aktive etmiş olacağız. Yani o ucuz dopamini bastıkça basacağız arkadaşlar. Bu yolda ilerliyoruz. Ama bilmemek değil öğrenmemek ayıptır konseptiyle ilerlersek bunlara ilgisi olan, kullanmak isteyen elbet öğrenmeye çalışacak. Ben de onlara yardımcı olmak için buradayım doğal olarak. Şimdi bu ekranda gördüğünüz benim bu videoda kullandığım küçük resim. Kendi resmimi ve herhangi birisinin resmini yaptırdım. Yani bu gerçek bir kişi değil, A I. Ama benim resmimden aldığı ve beni neredeyse yüzde doksanın üzerinde gayet güzel resmettiğini görebiliyoruz. Ve dört K çözünürlükte yapıyorum. Bunları yaptırdığım yerleri zaten göstereceğim. Hatta o resmi de Higgsfield'da yapmıştım. Bakın image kısmına geldiğiniz zaman Nano Banana Pro dört K'ya kadar yapabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellikti. Şimdi yeni bir tane hesap açtım sizlere her şeyi sıfırdan gösterebilmek için. Nano Banana Pro'nun özelliklerinden bir tanesi yüksek çözünürlükte yapabiliyorsunuz. Higgsfield'da Unlimited, yani sınırsız seçeneği de var. İsterseniz bunu da kullanabiliyorsunuz. Ben genelde onu kullanıyorum. Ne kadar gerçekçi yaptığını görebiliyorsunuz. Şimdi zaten bizim olayımız resimden videoya gidebilmek. Hem resmi hem videoyu kullanmak. Buraya geleceğiz tabii ki. Bu arada bazen arkadaşlarımız soruyor. Higgsfield'da bayağı bir işlemin düşük ücretleri ya da ücretsizi var. Aklınızda bulunsun. Hani bazen mesajlar alıyorum. Abi bunun ücretsizi yok mu? Hani deneme yapamıyor muyuz vesaire diye. Videolarda bile dört beş denemeyi ücretsiz veriyorlar başlangıcında. Sonra da daha cüzi miktarlarda devam ediyor. Bir de birçok şeyi topladıkları için atıyorum Image'da birçok platformu bir araya getirmişler. Videoda da yine aynı şekilde. Yine bunlara gireceğiz zaten beraber ama şimdi detaylı anlatmıyorum. O yüzden zaten burayı kullanıyorum. Yani resmin arkasına falan yazı yazdıracağınız zaman bile hani edit kısmında bile size yardımcı olabiliyor bu. Ben de küçük resmi zaten burada o şekilde yaptırdım. Şimdi konu olarak tekrar motion control'a gelmek gerekirse. Daha önceden bu kontrolü yapabilmek yüzlerce binlerce dolarlık stüdyolarla anca mümkün olabiliyordu. İşte bir sürü şey takıyordunuz, sensörler, mensörler. Şimdi artık o neredeyse bitti yapay zekanın gücüyle. Motion Control diye bir başlık çıktı. Bu başlıkta aslında işlemler yapılabiliyor. Daha önceden bu da dört saniye, beş saniye, sekiz saniyeydi maksimum. Şimdi otuz saniyeye kadar yapabiliyorsunuz bir videoda. Bundan atıyorum bir iki ay sonra bile, belki daha bile kısa bir sürede bunu dakikalarca, belki saatlerce yapabiliyor olacağız. Düşünsenize bunun film sektörüne etkisini. Ben tabii daha pozitif bakanlar yanındayım ama siz de düşüncenizi yoruma yazın tabii ki. Şimdi Higgsfield'a tekrar geri geldim. Motion Control kısmına tıkladım. Bakın daha önceden zaten buraya yaptırmıştım. Şöyle buraya yaptırdığım videoyu bir izleyelim.
Scientific fact that gratitude reciprocates. Um, in the words of the late Charlie Lawton, who
Şimdi gerçeklik bükmekten bahsediyorum ya. Matthew McConaughey'di galiba ismi. Onun Oscar konuşmasının bir kısmını aldım. Kendi odamda yine Higgsfield'da Nano Banana Pro az önce göstermiştim. Yaptırdığım Vecna fotoğrafını, yani benim şuradan arkanızda gördüğüm bu odada Vecna varmış gibi kendi fotoğrafımı ona değiştirdim. Sonra bu Vecna'ya konuşturttum bunu. Aynı motion, sesi bile aynı kullanarak. Yani Matthew'un sesini kullanarak. Arkadaşımmış gibi söyledim <laughs> Matthew bu arada. Neyse, umarım bir gün olur. Hatta ayrı bir örnek. Şu videoya bir bakın.
Something just came across my desk, John. It is perhaps the best thing I've seen in the last.
Şimdi bu motion control'da surat değişimine bir bakın istiyorum. Önce az önceki gibi image kısmından Nano Banana Pro'ya şu resmi yaptırdım. Kendi herhangi bir resmi, Leonardo DiCaprio'nun o anki resmini filmden Nano Banana Pro'ya attım ve benim yüzümü onunkiyle değiştirmesini istedim. Karşımıza şöyle bir resim çıktı. Sonrasında az önce gösterdiğim videoyu aldım ve şu yüz mimik değişimine bakın şimdi.
Something just came across my desk, John. It is perhaps the best thing.
Yani içerik üretiminde nerelere ulaşabileceğimizi kestirebiliyor musunuz? Hani ben uçsuz bucaksız olduğunu düşünüyorum ama göstereyim sizlere şu motion control nasıl kullanılır. Onun izahını kafanızda siz yapın. Yine yorumlara da yazabilirsiniz, tartışırız beraber. Higgsfield'a tekrar geri geldim. Yukarıda motion control var. Artık tek başlıkta yapıyorlar bunu. Buraya geldiğiniz zaman bakın iki yer var. Birincisi koyacağınız video, yani bunun hareketlerini kopyalayacak. İkincisi de kopyalayacak olan karakter. Yani bu videoda hangi karakter olacak? Örnek olarak beraber yapalım şimdi. Yine video olarak Matthew dostumun Oscar konuşmasını atıyorum buraya. Şimdi bu sefer de Leonardo DiCaprio'nun The Wolf of the Wall Street filminden bir kare aldım. Resmi buraya koydum. Sonrasında generate diyorum. Fark ettiyseniz free bir tane kaldı diyor. beş tane de ücretsizim var. Benim hesabım premium olmasına rağmen ücretsizleri de kullanabiliyorum buradan. Yani siz de hesap açıp hani video izlediğiniz zaman bir şey değişmemiş olursa buradan ücretsiz denemeler yapabiliyor olacaksınız. Generate tuşuna bastığımda sonuç şöyle.
has shown me that uh, it's a scientific fact that gratitude reciprocates. Um, in the words of the late Charlie Lawton, who said, when you got God, you got a friend, and that friend is you.
Yani bu şekilde arkadaşlar, elimizde artık sandalyemizden kalkıp başka bir yere gitmeden bile tamamen profesyonel bir kamera karşısına farklı bir kişi olarak geçme gibi bir yöntemimiz var. Bunu tabii ki eğlence, eğitimsel amaçlarla kullanmak mantıklı. Abuk subuk işlere girmek olmaz. O yüzden dikkatli olun. Ben de sizlere bunu zaten eğitimsel amaçla anlatıyorum. Umarım yararlı da olmuştur. Eğer öyleyse tabii ki bölümü beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda bu tarz haftada üç içerik çıkarttığım Instagram ve TikTok kanallarım da var. Onları da takip ederseniz sevinirim. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.